Merhaba arkadaşlar. AYT ne zaman bitmeli? Şu an akıllardaki en büyük sorulardan bir tanesi bu. Gerçekten bütün iyi niyetiyle oturup çalışan ve hani içinde bir hayali olan, bir şeyler için uğraşan, hedef koymuş arkadaşların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sorunun cevabı şudur arkadaşlar. Ne kadar erken bitirirseniz o kadar iyi olur. Yani işte hocam AYT'yi şu zaman bitirsem sizce ilk 1000 yapabilir miyim? Ya da işte hocam ilk 1000 yapacak ya da ilk 5000 yapacak bir öğrencinin şu anda kaç netlerde, hangi netlerde olması lazım? Şimdi malzemenin insan olduğu bir süreçte bu soruların cevabını kesin bir şekilde vermek çok zor. Ama size şunu söyleyebilirim. Bunu anlatabilmek için mesela iki grup öğrenciden bahsedeceğim. Bir grup öğrenci gerçekten 9. sınıftan itibaren düzenli çalışan, tamam mı? TYT matematiği gayet iyi yapabilen öğrenciler. AYT'ye Ocak ayında başlasalar bile gider ilk 1000'i alır gelirler arkadaşlar. Bu çok nettir, bunu söyleyeyim. Ama onun dışında hani işte 11. sınıfta aklı başına gelmiş ya da 12. sınıfın başında çalışmaya başlamış arkadaşlar vardır. Özellikle bu arkadaşlar için AYT'nin erken bitmesi çok önemlidir. Çünkü az önceki birinci gruptaki arkadaşların zaten bir test ve tekrar yöntemi vardır. Bunu uygulaya gelmişlerdir. Background'u sağlamdır. TYT matematikte sayısal çözümleme yeteneği ve işlem yeteneği çok gelişmiştir. Dolayısıyla AYT'de çok zorlanmadan bu işi halledebilir. Ama ikinci gruptaki arkadaşların öğrenmesi gereken bir dünya konu var. Bu konular bitecek de ondan sonra bir de bunun testini tekrarını yapacak. O yüzden diyorum ne kadar erken biterse o kadar iyi olur. Ha görüyorsunuz YouTube'da videolar çekiyor insanlar. İşte 8 netten 80 nete, AYT'de 8 netten nasıl 80 nete geldim. Şimdi bu yalan değildir, yapılabilir. Ancak burada size söylenmeyen şey şu. Bu 8 net yapan arkadaşın TYT matematiği iyidir. Sayısal çözümleme yeteneği, işlem becerisi vardır bu arkadaşın. O yüzden matematikte zorlanmadan bir şeyleri yerine oturtabilir. Çünkü takdir edersiniz ki TYT matematiği iyi olan bir öğrencinin AYT matematikte işte bağıntıları bilmesi, işte kuralları uygulaması konuları öğrendikten sonra çok kolay bir şekilde yerine oturuyor. Bunları yapabiliyor. Ama TYT matematik için uğraşmış, çaba harcamış, işte hala sayısal çözümleme yeteneği çok gelişmemiş olan öğrencinin AYT matematikte de sıkıntısı olacaktır. Ve unutmayın ki matematik bu sınavın diğer dersleri gibi az zamanda çok çalışarak halledilebilecek bir ders değildir. O yüzden işte Temmuz ayında başlayan arkadaşlarla TYT matematiği 2 ay konu yükledik, alan denemesi çözdük, hallettik. Ondan sonra o günden bugüne alan denemesi çözmeye devam ediyoruz. Ve AYT matematikte de çok büyük sıkıntı yaşamadan ilerliyoruz. Striker öğrencilerin AYT konuları bitti. İkinci, üçüncü kaynaklarını çözüyorlar. Üçüncü kaynaklarını bitirenler var. Master 7'lerin AYT'leri 15 Aralık'ta bitecek ama 15 Aralık'ta bitiremeyecek olan bir grup arkadaşımız var. Bu videoyu biraz da asıl onları ilgilendiriyor. Asıl onlar için çekiyorum bu videoyu. Şimdi AYT'nin ne zaman bittiği şu açıdan önemli. Size kalacak test ve tekrar zamanının fazla olması sizi gerçekten bir level yukarıya taşıyacaktır en az. Bu bir. İki, yapılan en büyük hata şudur. Şimdi AYT bitmedi mi? Bitmedi. O zaman şunu yapacaksınız. Size verdiğimiz programda AYT'sini bitiren arkadaşlar ikinci, üçüncü kaynaklarını çözerken siz AYT konusu çalışacaksınız. O zamanlarda. Ve edindiğim izlenim şudur. Yani Ocak ayına kadar AYT bitecektir. En geç 19 Ocak'ta AYT'yi yani ara tatil kampından önce herkes bitirecektir kanaldaki. 19 Ocak'tan sonra bir kamp dönemimiz var. Velev ki bir sıkıntı oldu. İnsanız, başımıza her şey gelebilir. Bir eksik varsa onu da kamp döneminde kapatacak bir zamanımız mutlaka olacaktır. O yüzden lütfen endişe etmeyin. Tamam? Yani hocam işte benim AYT'm bitmedi de yani ağlayıp sızlamaya gerek yok. Yapamadığımız işlere üzülerek yapacağımız güzel işlere engel olmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Bitmedi, bitmedi, bitecek. Şimdi niye bitmediği konusu da birazcık önemli. Ben sene başında uyardım bütün öğrencilerime. Dedim ki arkadaşlar set almayın. Herhangi bir ders için set almayın. Çünkü o setin içerisinde video defteri var. Hocanın videoları var. Soru bankası var. Ödev kitabı var. Alan denemesi var. Var oğlu var. Siz sadece o dersten sınava girmiyorsunuz arkadaşlar. Ve bitmiyor. O ders bitmiyor arkadaşlar. Matematikte de 4 tane 5 tane kitap var. Onun yanında ödev soruları var. Bilmem. Ya arkadaşlar bu kadar soruyla bu iş öğretiliyorsa ben de öğretirim hiç matematik bilmememe rağmen. Ben de öğrenirim onu. Yani burada işte öğretmenlik devreye giriyor. Siz öğretmen olacaksınız. Öğrenciye pratik yöntemler göstereceksiniz. Sınava giriyoruz biz. Filozof olmayacağız. Pratik yöntemler göstereceksiniz. Sınav stratejisi anlatacaksınız vesaire ama bunlar yok. Ha bunları da kenara bıraktım. Sene başında ben bütün öğrencilerime dedim ki matematiği birinin anlatması lazım. Video izleyebilirsiniz. Ama dedim ki diğer bütün dersleri MEB kitabından okumak size hem zaman kazandıracaktır hem de kazanımların bu kadar derli toplu olduğu başka bir kaynak bulamazsınız.
Şimdi eğer bu tip setlerle uğraşanlar varsa aranızda önerim derhal onu bırakıp daha erken bu işin içinden çıkabileceğimiz yöntemlere geri dönmeniz olacaktır. Bunu yaparken bir şeyi lütfen atlamayın. Bakın bu çok önemli. AYT bitmedi. Güzel. Dedim ki bakın programdaki AYT ders saatlerinde başkaları ikinci, üçüncü soru bankasını çözerken, alan denemesi çözerken siz konu çalışacaksınız. Ancak programda ayrılan TYT zamanlarını AYT'yi erken bitirebilmek için görmezden gelirseniz yapacağınız en büyük hata bu olur. TYT'de timeline ilerlemek zorundayız. Tamam? Yani buradan beraber yürümeliyiz. Yani TYT'deki antrenmanları, alıştırmaları yapmak zorundasınız. AYT'yi öyle bitireceksiniz. Yani bunları kaldırıp yerine AYT koyarsanız bu işin eğer oluru varsa da olmaz bir hale getirirsiniz. Lütfen bunu yapmayın. Yani heyecan, panik sizi yanlış yerlere götürür. Sakin olun. Biter. O bittikten sonra kalan zamanda yapacağınız ekstra çalışmalarla arayı kapatma şansınız olabilir. Ama eğer TYT'yi devreden çıkarıp sadece AYT çalışarak falan ilerlemeye kalkarsanız o şansı da kaybetmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar az önce verdiğim örneğe bir şey daha ekleyeyim. Kanalda bir yorum gördüm geçenlerde. Arkadaşınız üniversite sınavına girmiş, yerleşmiş. Fakat memnun değil, mutlu değil. Tekrar sınava girmek istiyor. Oraya bir serzenişte bulunmuş yorumda. Diyor ki hocam TYT Türkçe'de her şeyi yaptım. Çok çalıştım ama hala netlerim istediğim gibi değil Türkçe'de. Bir arkadaşınız yorum yazmış, işte bir kanal ismi önermiş ve demiş ki ya orada demiş o videoları izle. Yani 300'e yakın videodan bahsediyor. İşte konu anlatmış, soru çözmüş, hoca dil bilgisi anlatmış, her şeyi yapmış. Kesinlikle ya 300 video nedir arkadaşlar? Ya 300 videoyu paragrafa ayırırsak biz ölelim, bu sınava hiç girmeyelim zaten. Lütfen kendinize kanal seçerken, tamam mı? Buna biraz dikkat edin. Yani o kanalın sahibi olan öğretmenin şunu yap. Ben bu dersi öğrenciye nasıl daha iyi anlatırım? Yoksa 300 videoda ben Türkçe bilmiyorum. Ben de Türkçe anlatabilirim herhalde. Bir de bunu gözünüzde çok büyütmeyin. Sizin ana diliniz Türkçe. İlkokul 1. sınıftan beri Türkçe dersi görüyorsunuz. Bu ne kadar yanlış olabilir ya? Yanlışlık ne biliyor musunuz? Yöntem hatanız var. 15 Aralık'tan sonra bir videoyla bu hatayı düzelteceksiniz. 300 videoya ihtiyacınız yok.
Aklınızı başınıza toplayın. İşte bu yüzden AYT gecikiyor. Beni anladınız mı? Ve bir diğer hata şudur. Şimdi çalışa geliyorsunuz. Bütün iyi niyetinizle konu çalışıyorsunuz. İstiyorsunuz ki konuların hiçbirini unutmayalım. Hepsini beraber götürelim ve yeni şeyler ekleyelim. Öyle bir dünya yok. Bir şeyleri unutacaksınız. Ama unutmayın, bunu hatırlamak için zamanımız var. Sınav Şubat ayında değil. Tamam mı arkadaşlar? Sizin bütün derdiniz bir kaynaktan bütün konuların üzerinden geçebilmek olsun. Birer kaynakla. 3 kaynakla gidiyorum, 5 kaynakla gidiyorum. Saçmalığını yapanlar da var aranızda. Yani ya biraz mantıklı düşünün. 3 kaynakla beraber ilerlediğim bir derste birinci konu bittiğinde birinci konu bitmiştir. Sen 10. konuya geldiğinde birinci konuyu 3 değil 13 kaynaktan da çözsen bir şeyler yolunda gitmez. Ama birinci kitabı bitirip ikinci kitaba başladığında bütün konuları bir tekrar etmiş olursun. Üçüncü kitabı çözerken bütün konuları bir daha tekrar etmiş olursun. Bunu anlamak bu kadar zor mu ya? 3 kaynaktan gidiyorum, çok sağlam gidiyorum. Ama gidemedin. Bak bitmiyor işte. Ya. Kanaldaki Striker'lar Kasım ayında AYT'yi bitirdi. Master Jedi'ler için 15 Aralık tarihimizde. Orada bitiyor. Hani bitmedi dediğim gibi bu videoda söylediklerim geçerlidir. Ama bunun yani muhabbetini yapmayacağız. Hocam işte bitirmeyenlerin ne yapacağını burada söylüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ve kalan zamanda kendinizi çok iyi planlamanız lazım. Artık hataya yer olmayan günlere giriyoruz. Ocak ayından sonra ben şunu şöyle yapsam olur mu? Bunu böyle yapsam olur mu? Şunu unuttum, bunu bıraktım. Ondan sonra restorasyon dönemine giriyoruz. Restorasyonda birçok şeyi halledebiliriz. Size önerim, lütfen planlamanızı güzel yapın. Ben size bir plan yayınlıyorum. O planı kendinize göre optimize edip istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sizden isteğim bu. Hala Bekosistem'e katılmadıysanız, yani bu planlamalarda ve bir şeyleri yetiştirmede zorlanıyorsanız henüz geç değil arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesine tıklayarak bir Master Jedi paketi alarak aramıza katılabilirsiniz. Benim bugün söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.